Selamlar, ben Semih. Bu sabah arkadaşlar çok troll bir etkinlik geldi ve bunu oynamaya çalışacağız. Farklı farklı destelerle. Bence çok değişik şeyler bizi bekliyor. Hadi başlayalım. Az önce yanlışlıkla 2.6 ile maça girdim. Gerçi destemde böyle özellikle klonlamak istediğim bir kart falan da yok. Yani neyi klonlayabilirim ki ben 2.6'da? Ama demek ki evren bize bir mesaj veriyor arkadaşlar. Hani destede tek klonlayabileceğimiz kart zaten silahşör. Silahşör dışında bir işe yaramaz benim klonlar. Evet, silahşörleri çalıştıralım. 2.6 oynamak her zaman zevkli. Evet, kasırgasını kullandı. Arkadaşlar biz biniciyle vurmakta biraz zorlanacağız. Kasırgasını çıkardı diye binici attım. Şöyle bir tomruk. Kasırgan yok, ne yapacaksın? Özellikle bastı 2 iksir. Oh, binici kulesini yıktı neredeyse. Güzel başladık. Sanırım adam mezarlık oynuyor. Çünkü mezarlığa benziyor her şeyi. Hemen donduralım. Hatta bir tane daha binici atmayı planlıyorum. Buz goleminin arkasına sakladım. Kasırgayla kulesini açamasın diye. Hadi binici. Etkinlik çok troll ya. İkimiz de çok alakasız şeyler oynuyoruz. Bu arada klonlasak da hiçbir işe yaramıyor. Ama güzel bir fikir olmuş. Bu aralar gerçekten çok yaratıcı fikirler yapıyor Supercell. Bir de arkadaşlar 2'ye 2 mücadele geliyor galiba. Kiminle oynasam diye düşündüm. Yani Morten'e de teklif edebilirim. Muhammed Light'a da. Ya da başkasıyla oynarım. Bilmiyorum artık. Zamana bırakıyorum. Evet, silahşör döndürelim. Atıyorum şu an kraliçem olsaydı kraliçe atmazdım arkadaşlar. Döngüye girmediği için, ama silahşörü zaten biliyorsunuz döngüye girdiği için inanılmaz rahat. Hemen şöyle topu atalım da orada patlasın iskelet fıçısı. Silahşörleri koruyalım. Harika çalışıyorlar. Çok iyisiniz. Oo, iksir yok, mükemmel. Ben bunu mezarlık sanıyordum. Adam başka bir şeymiş. Güzel gidiyoruz tekrardan. Zaten silahşör döndürdüğüm sürece bu adam bana tazıyla vuramaz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey duyurmak istiyorum. Bir seri çekecektim sizin destelerinizle alakalı. Güçlü madenciyle deste yapmanızı istemiştim. Ama güçlü madenciye nerf geldiği için ben o videoyu paylaşamadım. O yüzden tekrar sizin destelerinize ihtiyacım var. Haberiniz olsun. Of, çok fena geliyor. Çok fena geliyor. Silahşörler hepsini eritti. 2.6 yanlışlıkla oynuyordum ama iyi ki almışım 2.6'yı. Baksanıza çok güzel maç çıktı.
Şöyle bir tomruk binici. Alev topu da geliyor. Kaçırdık kasırgayı ve ilk maçımızı kazandık. Mükemmel. Şöyle prenses basayım da maçın başında bir klon atıyor. O değil de etkinliğe hemen adapte olmaya başladım. Böyle klon zamanlarını tam denk getirmeye falan çalışıyorum. Mesela şu anda klon yakın zamanda gelecek. O yüzden iskelet fıçısı basıyorum. Vay be, böyle bir gerçekten kupada böyle bir şey olsaydı çok fena taktikler yapılırdı. Tam klon basılacağı zamanda falan saldırdınız. Bu arada gerçekten Clash Royale bu aralar mega çekilişte getirdi ya. Ona bayıldım mesela. Şöyle bir bomba küresi. Bomba küresi çok sağlam bir kart. Güzel güzel. Bombası çalıştı baya. Ya bomba küresinin sadece canı fazla diyeyim daha doğrusu. Sağlam bir kart dedim, yanlış anlaşılmasın. Evet, klon geliyor mu? Klon lazım bana. Oo, çift prenses var. Büyücü resmen eridi. Bir de fıçı basarsak üstüne iksir az olması lazım. Tomruk çıktı. Hadi fıçı vur. Adam da fıçı attı. Umarım klonlanmaz. Şansa bak ya, bir saniyeyle klonlandı fıçısı. Sanırım son iksirlerde oynuyoruz, o yüzden prenses bastım direkt. İkinci ekrandan falan izlemiyorum zaten. Bazı arkadaşlar sormuş ikinci ekrandan izleyeyim mi diye. Kesinlikle izleyin zaten. İkinci ekrandan izledikten sonra otomatik olarak beyninizde hesaplıyorsunuz. Bu yüzden rakibin iksirini takip etmek için kesinlikle ikinci cihazı kullanın. İksirim az, yetişmeyecek sanki bomba kulesi. Yetişir de ucu ucuna. Güzel. O bile klonlandı. Evet. Size şey demiştim. Sizin desteleriniz lazım demiştim hatırlıyorsanız. Bu videonun yorumlarından ve Instagram DM'den bana attığınız desteleri seçerekten bir seri yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada Instagram'dan herkese cevap veremiyorum. Ama bütün mesajları gerçekten okuyorum. Hepsine. Cevap veremesem de hatta bana küfredenleri bile görüyorum. Yani baktığımı unutmayın arkadaşlar. Bana deste atacaksınız. Ben de neleri düzeltirdim, neyi değiştirirdim diye yorumlayacağım. Bu arada soldan giriyorum direkt. Sağ tarafı aldığımızı varsaymak istiyorum. Maalesef sağ tarafı alamadık. Şövalyem lazım. Nerede benim şövalyem? Tomruk. Şövalye geldi. Oo, dondurması varmış. Direkt gidiyorum. Kule takası. Sol kule almamız lazım. Hadi klon gel. Klon lazım şu an. Evet, bayağı bir hasar vurduk. Ama ikinci kuleye gitti maç. Biraz kule takası yapmaya çalıştım ama benim için kötü oldu açıkçası. Direkt kazanabilecekken şu anda birazcık zahmete girmiş oldum. İki tane dart var, mükemmel. Öl Mega Şövalye.
Hemen bir atak. Cadı ölsün. Çok iyi gidiyoruz şu an. Oo, çok fazla iskelet var. İyi oyundu. Bu deste güzelmiş. Öneriyorum. Böyle değişik bir deste girişimim oldu. Birazcık da keşiş kullanmak istedim bu mücadelede. Köprüden de herkes prenses basıyor ya. Bu etkinlikte çok fazla prenses var. Hani kartlar klonlanıyor ya. Herkes onu almış. Tabi 3 iksire bayağı bir alan vuruyor ve klonları öldürüyor. Tabi alacak. Burada evet kasırga atmak zorundayım. Bir de cadıya attık mı? İskelet çıkar cadı. Oo, cadının çok fazla çalışması lazım burada. Cadı? Cadı niye iskelet çıkartmıyor? Vay be. Neyse kule takası yapmaya çalışalım. Ya ben cadıyı fazla kullanmadığım için bayağıdır oynamıyoruz yani. Küresel oynayan yok direkt. O yüzden de biraz küflenmişim diyeyim. Efsane klon. Umarım burada kulesini bırakır bana. Süper, bomba patlayacak. Tamam, başarılı bir kule takası ve sağ tarafta öndeyiz. Hatta domuzcuklar da vuracak. Güzel gidiyoruz, fena değiliz. Hemen bir iskelet ordusu, alakasız bir yer atıyorum. Belki sol taraftan atağa çıkarlar. Evet, orada prenses klonlanacak. Keşiş basabiliriz. Keşiş basarsak özellik basmaya gerek bile kalmayabilir açıkçası. Çok pahalı olmuş keşiş ya. 5 iksire hiç değmez bence. Oo, keşiş klonlandı ve 2 tane vurdu. Mükemmel. Şöyle dev iskelet alalım köşeden. Çok agresif oynadı. Onu cezalandırmamız lazım arkadaşlar. Hemen bir iskelet fıçısı. Çok fena giriyoruz. Kendi klonum bile var. Hadi cadı. Oo, mükemmel kasırga. Klonla geldi. Sağ tarafa aldık. Sola bir keşiş bıraksam solla alacağız. 30 saniye var. 2 tane mega şövalye üstümüze geliyor. Neyse ki dev iskelet ikisini tutar. Oo, dev iskelete bir değer kazandırıyor şu anda. Anlatamam yani. Klon lazım bana, cadı var. Yok yok, bu defans artık geçemez. Yaşlı da artık cadı. Evet, 10 saniye artık keşi bırakıp kazanmak istiyorum. Bu deste çalıştı mı? Çalıştı. Hoşuma gitti. Baya bir troll deste. İsterseniz daha da klonlu bir şeyler oynamaya çalışalım. En klonlusunu oynamaya çalışalım. Tabii ki de golem klon.
Oo, çok hızlı başladı her şey. Maç başındaki avantajı kullanmak için direkt golem bastım. Maçın başında çünkü bir klon basıyor. Direkt her şey klonlanıyor. Şimdi ben gece cadısı merak ediyorum. Nasıl çalışacak bu etkinlikte? Bayağı çalışması lazım ya. Erkenden basabildim kadar. 3 golem artı gece cadısı. Kara Prens klonu öldüremiyor. Arkadakileri vurmadılar. Bir de benim klonum geldi. Oklar yetiş. Hadi be. Bayağı da büyük bir hata benziyordu ama hiçbir şey yapamadık. Orada eski gece cadısı olsaydı var ya ortalığı mahvederdi. Öldükten sonra yarası çıkartıyordu ya. 3 tane gece cadısını tomrukla öldürdüğü için orada bir yarasa patlaması olurdu. Ama şu anki gece cadısı için geçerli değil. Keşke gece cadısına bir ne bileyim güçlendirme falan getirseler. Çünkü çok şu anda düşük. Kullanım oranı falan da çok düşük. Yine aynı hamleyi yaptı. Çok da umurumda değil açıkçası. Ben arkadan atağa çıkmaya bakacağım. Uçan makine sadece 3 taça gitmesini önlüyor burada. Evet, golem atar geliyor hazırsanız. Bu sefer tutturmaya çalışalım. Ordu geliyor yine bana. Hadi bakalım, bu kartlarımız gidene kadar bence bir 2-3 kere klonlanır. Bir üstüne ben klonlarım. Kasırgasını kullanması lazım ama. 0 iksir var. At kasırganı. Tamam, şimdi klon vakti. Evet, düşündüğüm kadar etki olmadı ama kuleye alacak mıyız? Tomruk at. Her şeye rağmen 3 taşa gidiyoruz şu an. Orada benim hiçbir şeyim yoktu. Ya ben hangi kartı kötülesem her zaman taşıyor maçı ya. Geçen de cadıyı kötülemiştim bir videomda, gene cadı taşımıştım. Bu sefer de gece cadısı. Ve videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.